Çukur'da Karaca ölüyor mu? Ece Yaşar kimdir? Karaca'nın boğulma sahnesi Çukur izleyicilerini üzdü. İşte tüm gelişmeler. Geçtiğimiz hafta Kubilay Aka'nın veda ettiği Çukur'a bir oyuncunun daha veda edeceği iddia ediliyordu. Yayınlanan yeni fragmanla birlikte Çukur'a veda edecek kişinin Karaca olduğu ortaya çıktı. Karaca karakterine hayat veren Ece Yaşar 12 Nisan tarihli bölümde son kez görülecek. Çukur'un 124. bölümünde neler olacak? Yamaç'ın amcanın kurduğu düzeni bitirmek için yaptığı zeka dolu plan Vartolu ve Yamaç'ı bir kez daha karşı karşıya getirecek. Kararından geri adım atmayan Yamaç'ın aksiyonu nefesleri kesecek. İçindeki ateşi yeniden bulan Cumali sürpriz bir hamle ile mahalledeki tüm dengeleri değiştirecek. Karaca'nın sürpriz bir ziyaretçi yüzünden kafası karışacak. Celasun'dan haber alamayan Karaca peşine düştüğü ipucu sayesinde önemli bir bilgi elde edecek. Bu bilgi amca ve Karaca'yı karşı karşıya getirirken gerçekleşen yüzleşmenin sonucu herkesi şoka uğratacak. Başrollerini Aras Bulut İynemli, Perihan Savaş, Müfit Kayacan, Erkan Kolçak Köstendil, Rıza Kocaoğlu, Necip Memili ve Damla Sönmez'in paylaştığı Çukur dizisine veda edecek isimlerden birinin de Karaca olduğu iddia ediliyordu. Çukur 124. bölüm fragmanında iddiaları doğrulayan bir sahne geldi. Karaca'nın boğulma anı yeni bölüm fragmanına damga vurdu. Fragmanda Karaca'nın amca Cumali tarafından boğulduğu görülüyor. İlk oyunculuk deneyimini Kara Sevda dizisinde tamamlayan Ece Yaşar 124. bölümde Çukur dizisine veda edecek. Tüm gelişmeler ve daha fazla haber için lütfen kanalı takipte kalın.